Değerli dostlar, bugünkü beş dakikada Salı günü akşamleyin inşallah eda edeceğimiz Berat kandilinden dolayı e, Berat kelimesinin anlamı ve bu gecede neden Berat gecesinin mübarek olduğu ve neler yapılabileceğiyle ilgili e, yine sözharmanı nokta com internet sitesindeki bilgileri paylaşacağım. Berat kelimesi aklanma, temiz ve suçsuz çıkmak anlamında kullanılır. Kameri aylardan olan Şaban'ın on beşinci gecesi de tövbe ve istiğfarla günahlardan temizlenme ve arınma gecesi olduğu için bu geceye Berat gecesi anlamında Leyle-i Berat denmiştir. Duhan suresinde söz edilen mübarek gecenin Kadir gecesiyle beraber Berat gecesi de olduğu görüşü seleften beri nakledile gelmiştir. Bu gecenin manevi değerine binaen namaz, Kur'an-ı Kerim tilaveti, zikir, tesbih ve istiğfarla geçirilmesi, bu gece vesilesiyle muhtaçlara yardım ve benzeri hayırlı amellere özel bir önem verilmesi müstehaptır. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bu gece, gece ile ilgili olarak şöyle buyurmuştur. Allah Teala rahmetiyle Şaban ayının on beşinci gecesi dünya semasında tecelli eder ve Kelp kabilesi koyunlarının kılları sayısından daha fazla kişiyi bağışlar. Bu e, Tirmizi'de rivayet edilmiştir İbn-i Mace tarafından. Şaban ayının ortasında gece ibadet ediniz, gündüz oruç tutunuz. Allah-u Teala gece güneşin batmasıyla dünya semasında tecelli eder ve tan yere ağarana kadar yok mu benden af dileyen, onu affedeyim, yok mu benden rızık isteyen, ona rızık vereyim, yok mu bu musibete uğrayan, bir musibete uğrayan ona afiyet vereyim, yok mu şöyle, yok mu böyle diye Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından bu gecenin önemi yine ortaya konmuştur. Buradan da anlıyoruz ki Allah-u Teala aslında içinde bulunmuş olduğu, bulunmuş olduğumuz şu andaki salgından da hareket edersek bizlerin hem affedilmesi, hem uğradığımız musibetten kurtarılması, hem afiyete ermemiz için gerçekten büyük bir imkan ve büyük bir vesile. Ee, bu geceyi mümkün olduğu kadar e, boş değerlendirmememiz, elimizden geldiği kadarıyla e, bu biraz önceki bahsedilen şekliyle eda etmemizde fayda var. Tabi bu gecede çok şey yapılır, e, yapılmasına ama e, yine Peygamber Efendimizin e, şeylerinden, hadislerinden yine devam edelim. Hazreti Ayşe radıyallahu anha, e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşi, annemiz, şöyle bir olay rivayet ediyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gece kalktı, namaz kıldı. Namazda secdeyi çok uzattı ve secdede şöyle dua ettiğini duydum. Allah'ım azabından affına, gadabından rızana sığınıyor. Senden yine sana iltica ediyorum. Şanın yücedir. Sana yaptığım senayı senin kendine yaptığın senaya denk bulmuyorum. Sana gereği gibi hamd etmekten acizim. Başını secdeden kaldırıp e, namazı bitirince bu gece hangi gecedir biliyor musun diye buyurdu. Ben Allah ve Resulü daha iyi bilir dedim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gece Şaban ayının on beşinci gecesidir. Yüce Allah bu gecede kullarına rahmetiyle tecelli ederek af dileyenleri bağışlar, merhamet isteyenlere merhamet eder. İçini kin bürümüş olanları ise kendi hallerine bırakır diye buyurmuşlardır. Kur'an-ı Kerim'de ey Muhammed kullarıma beni benim adıma şunu söyle diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitap ediyor Allah-u Teala. Ey kendi aleyhine haddi aşmış kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Şüphesiz ki Allah bütün günahları bağışlar. Muhakkak ki, muhakkak ki O gafurdur, rahimdir. Çok affeden ve çok merhamet edendir. Zümer suresinde e, Kur'an-ı Kerim'de bu ifadelere yer veriliyor. Gönüllerimizi ve çevrelerimizi aydınlatan kandil gecelerinin mana ve önemine herkese ve çocuklarımıza öğretmemiz ve anlatmamız gerekiyor. Bu mübarek gecelerin karşılıklı saygı ve sevgilerin kuvvetlenip gelişmesine ve içinde bulunduğumuz başımıza gelen musibetlerden kurtulmamıza, af ve afiyete erişmemize, birlik ve beraberliğimizin teşekkülünde de mühim ve çok önemli geceler olduğunu unutmamamız gerekiyor. İnşallah Berat gecesinde bu şekilde değerlendirebilmemiz temennisiyle hepinize iyi kandiller diliyorum. Kalın sağlıcakla.